İndirim vaktinden herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Bim Marketleri on beş Haziran'da temizlik ve kişisel bakım ürünleri gelecek arkadaşlar. Hepsini tek tek inceliyoruz. on beş Haziran Bim kataloğunda ilk sırada Bulut markasından konsantre yumuşatıcı çeşitleri var. Orkideli ya da safranlı. bin beş yüz mililitre, her biri on dört lira. Titreşimli yüz temizleme cihazı çeşitleri gelecek. Farklı renkleri mevcut. otuz lira. Palmolive'den ikili duş jeli paketi var. Biri beş yüz, diğeri iki yüz elli mililitre. Toplam fiyat on dokuz lira. Nature Love'dan beşli makyaj fırçası setleri gelecek. İki farklı rengi var. yirmi lira. Aktif karbon siyah burun bandı var. Altılı kutu dokuz lira. Nature Love'dan ponzalı topuk törpüsü çeşitleri olacak farklı renklerde dokuz lira. Finish markasından seksenli kutuda bulaşık makinesi tableti var. elli lira. Temizlik bezi seti de gelecek mister Green'den beşli paket yirmi üç lira. Kolajen göz çevresi maskesi olacak otuzlu kutu dokuz lira. Yine Nature Love'dan ince pliseli taç çeşitleri üç farklı modelde on beş lira. Silver markasından mor şampuan da gelecek üç yüz mililitrelik on sekiz lira. Çift taraflı ahşap tarak gelecek sekiz lira. Yüz maskesi çeşitleri de olacak, tek kullanımlık ürün altı lira. Arkadaşlar indirim vaktinde resmi katalogları yayınlıyorum sizler için. Sadece gelecek ürünleri izlersiniz. Sizler de yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Fermuarlı seyahat çantası çeşitleri var arkadaşlar on üç lira. Mermer desenli çanta peçetelik çeşitleri olacak on üç lira. Desenli saç fırçaları on bir lira. Mara markasından French manikür seti de gelecek ürünler arasında on üç lira. Golden Rose'dan Summer Beauty Lip Gloss'lar var. üç farklı seçeneğiyle on dört lira. Elidor'dan Doğanın Enerjisi şampuan artı saç kremi avantaj paketi yirmi dört lira. Çakır kolyeler dörtlü paketler on beş lira. Golden Rose'dan oje çeşitleri de olacak. Yine Summer Beauty serisi altı elli. Nature Love'dan geçici vücut süsleri yedi lira. Maskara çeşitleri de Golden Rose'dan gelecek on yedi lira. Erkekler için duş jeli var Palmolive'den yedi yüz elli mililitrelik on sekiz lira. Mermer desenli kullanat mendil yüz ellili kutu beş elli. Çamaşır suyu olacak bir litrelik Güldal markasından iki elli. Sıvı Arap sabunu Mis markasından iki bin yedi yüz elli mililitrelik on sekiz lira. Erkekler için bilek parfümler yüz mililitre yirmi lira. Tuvalet kağıdı var otuz ikili paket Belinno'dan otuz beş lira. Marmara parfümlü cam kolonya olacak iki yüz elli mililitrelik on üç lira. on ikili kağıt havlu Queen'den gelecek yirmi üç lira. Brüt orijinal erkek parfüm yüz mililitrelik kırk lira. Peçete çeşitleri yirmili paketler dört lira.
Diş ipleri olacak kürdanlı ellili paket yedi elli. Eyüp Sabri Tuncer'den sıvı sabun çeşitleri de olacak üç farklı seçeneğiyle on lira. Gözlük temizleme mendili kırklı kutu altı lira. Bebek kolonyaları da Eyüp Sabri Tuncer'den yüz elli mililitrelik on lira. Tıraş bıçağı Blue iki artı tıraş köpüğü gelecek Gillette markasından, toplam set fiyatı on altı lira. Bikini bölgesi tıraş bıçakları altı lira. Çift bıçaklı kullanat tıraş bıçakları da olacak kadınlar için beşli paket beş lira. Molfix'ten bebek bezi ultra fırsat paketi çeşitleri seksen beş lira. Jenny aylık paketlerde olacak bebek bezleri yetmiş lira. Sleepy'den hijyenik gece pet yirmili paket on lira. otuzlu normal pet de gelecek yine on lira. Kral Şakir şampuan artı kulak çubuğu set fiyatı on altı elli. Sweet Summer ıslak havlular olacak Unibaby'den üç çarpı elli ikili on beş lira. Sivrisinek kovucu vücut losyonu doksan mililitrelik dokuz elli. Detan'dan sivrisineklere karşı yedek elektrolikit olacak otuz gece on üç lira. Elektrolikit cihazı gelecek yirmi üç lira. Islak tuvalet kağıtları altmışlı paketler altı lira. Prezervatif artı kayganlaştırıcı Okey markasından yirmi yedi lira. Evet arkadaşlar, bim on beş Haziran kataloğu bu şekilde. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.